Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün İstanbul'un en büyük pazarlarından biri olan Kadıköy Cuma Pazarı'ndayız ve burada da çok büyük bir bit pazarı var. Birazdan o bit pazarına gireceğiz ve orada bilgisayar toplamaya çalışacağız arkadaşlar. Tüm güvenlik önlemlerimizi aldık. Güzel, sağlıklı bir maske, eldivenlerimiz. Dikkat ediyoruz. Haydi o zaman geçek. Çok eğlenecek. Gelin. Bak pazarın girişine koymuşlar. Mükemmel hizmet. Eldivenle de olsa şöyle bir sıkıp eldivene de ha haydi bakalım. Oo, cayır cayır alkol ha. Hakiki dezenfektan. Şimdi sebze, meyve, giyim üzerine her şey var burada. Bu cuma pazarı eski yerinde ben gitmiştim. Şimdi yeni yer yapmışlar. Bayağı da güzel olmuş böyle. Her şey derli toplu. Benim bildiğim sol tarafa doğru ben duymuştum. Bu taraflarda bit pazarı, sağda daha çok giyim ve yemek üzerine. Şimdi oraya doğru gidelim. Bizim yerimize toplanmışları var arkadaşlar. Video bitti. Direkt bunları alıp giderim ben. Evet. Bak. Anakartlar falan hepsi burada. Merhabalar, selamlar. Kolay gelsin. Çalışır vaziyette değil mi hocam bunlar?
Onlar arızalı kardeşim. Çalışanlar bunlar.
Çalışanlar orada mı? Tolga, ne diyorsun anakarta?
Bence iyi. Bence iyi. Çalışıyorsa.
Falan. Nedir fiyat abi?
yetmiş lira kardeşim.
Ya şimdi ben bilgisayar toplamaya çalışıyorum abi.
Tamam abi.
Bize yardımcı olur musun fiyatta öyle bir şeyde?
Kardeşim yardımcı oluruz. Burada bilgisayar olarak mouse veririz, klavye veririz.
Tamam. Anakartım var. Zaten de olacağız. Sende neler var hem bilelim. A- ana özel anakartımız var. Soket şeylerimiz orada. Eyvallah. Aklımıza kazıdık seni hocam. Yani burada anakartımız var. Hatta A M D o da. Tolga şunun adını söylemen lazım. Bunun adını unut. Bunun adı neydi? Atom.
Ne? <laughs> Ne?
Duyduğumu söyle. Atomu. Ha, atom işlemci.
Ha.
Atom işlemci anakart arkadaşlar burada. Doğru. Doğru. Yani burada anakartlarımızın hepsi var baba. Anakart var yani. Bilgisayarın ana tema şeyi var. Ama tabii ki başka yerlerde de var. Oralardan da gezeceğiz, edeceğiz. Parça parça alıp hepsini şey yapacağız. Çalışır vaziyette mi bunlar?
Çalışıyor.
Akım geçiyor yani değil mi? Fiyatları nedir bunların? on beş T L bunlarda. Abi bunlarda e, çalış, çalışma problemi yaşamayız değil mi? Ben yanıma çünkü akım metre almadım da. Bunlar çalışır durumda mı? Çıkar mı çalışır?
Bana satan kişi bunların çalıştığını söyledi.
Çalıştığını söyle.
Bizim için o muteberdir. Kendimiz takıp denemedik.
Tamamdır. Eyvallah, eyvallah. Yani normalde e, arkadaşlar bu ampermetre ve akım metre ile geldiğiniz zaman bunları test edebilirsiniz yani. Soktuğunuzda sokete güç kaynağında orada anakartlarda falan sıkıntı var mı yok mu bakılıyor. Onlar öyle cihazları da bulmak kolay değil. Şimdi Tolga sen bilgisayar toplayan adamsın kardeşim. Bunu diyelim aldık.
Tamam.
Anakartlarımız orada.
İşlemci alacaksın. Hard disk alacaksın.
İşte ha?
Hard disk alacaksın.
Hard disk mi?
Evet.
Niye?
E, veri depolamak için. O işlemciyi oraya kurmak için.
Tabii. Tabii niye? Ben ne anladım biliyor musun?
Ne?
C D oynatıcı diye bir anda gitti.
Hayır hayır.
Yok.
RAM alacaksın.
RAM alacağız. İyi mi bu? Bu on beş, bu on mu abi?
Şimdi yazıyor, doğrudur.
Yani şöyle yazıyordu on beş. on beşlikten alalım. Peki ekran kartı, anakartı var mı abi?
Hiç kalmadı.
Kalmadı mı? Bulabilir miyiz burada?
Orada var.
Bir arkadaş da var.
Ekran kartı falan.
Onda da kalmamış.
Şeyler e, fiyatları nedir klavyelerin abi?
yirmi liradan veriyor.
Normal klasik de mi, o ışıklı olanlardan falan değil?
Işıklıdan kalmadı.
Kalmadı mı? Şimdi güç kablomuzu aldık arkadaşlar. Buna on beş lira para vereceğiz abimize. Bu arada buraya gelinecek saat sabah erken, hatta geceden beri burada buradalarmış. Biz geç bile kalmışız çünkü ürünler hemen tükeniyormuş. Hemen tükeniyor. Ekran kartı falan filan, onları çözmeye çalışacağız mesela. Nasıl çözeceğiz? Bakacağız onlara.
Girdim.
Evet, keşfetmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten burası ayrı bir dünya. Bu pazarda yok yok. Kanka ev dizersin. Yani ev dizdiğin yerde bence bilgisayar da dizersin. Bilgisayarın pazardan Allah korusun nazardan derim inşallah. Şu an keşfediyoruz. Her yerde her şey çıkabilir karşınıza. Onun için böyle ince ince detay detay bakıyoruz arkadaşlar. Ya muazzam şeyler var ya. Biz önceden Tolga öğrencilik zamanı falan böyle sezgiyle gelirdik. Evlerimize çok güzel biblolar, böyle eşyalar falan bulurduk antikacılardan, eskicilerden. Gerçekten yine çok güzel şeyler var. Vallahi nereye bakacağımı, ne edeceğimi şaşırıyorum. Ondan sonra yoğunluk da var, kalabalık da var. Bak çok güzel şeyler görünüyor gözüme de. Onlara şimdi bakamam. Esas videoya devam etmem lazım çünkü. Esas şeyi halletmemiz lazım. Bu arada olay pazarlık burada. Yani dibine kadar pazarlık yapacaksın kanka. Dibine kadar. Dibine kadar pazarlık. Bir kasa bulsak mesela, benim şu an kafamda o var. Bir kasa bulsam hani boş, o kasayı içini doldurmamız lazım çünkü. Bize kasa lazım kanka. Bize kasa lazım. Hem de ganni kasa. Arkadaşlar uzun bir gezme sonunda bir tane boş kasa buldum ondan sonra. Abi bu kasanın fiyatına en son elli mi dedin? elli lira bu. Monitöre ne diyorsun?
Monitöre kırk diyorum. Size bir de klavye vereyim yanında o zaman.
kırk o, elli bu, doksan lira.
Klavye hediye.
Ee, klavyeyle mouse'u ayarlarım dedi.
Klavyeyle mouse ayarlarız. Mouse da var pembe bir tane orada.
Ne var?
Pembe.
Siyah var, pembe var. Hangisini istiyorsan seç al.
Ya pembe ruhumu yansıtıyor yani. Çocuksu ruhumu yansıtıyor benim. Tamam o zaman buraya biz doksan liraya arkadaşlar. Bu çalışıyor dedim baba değil mi?
Evet, evet.
Tamam süper. Bu çalışıyor. Şimdi boş kasayı da aldık ki içini dolduracağız artık bunu yani. Hani basit şekilde doluyor. Yani buradan çalışır bir bilgisayar çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar yani. Hani çalışır bir bilgisayarı buradan çıkartırsak bu büyük başarı. Abi şunda bir şeyler daha yap ya. yirmi daha almadın.
Almadım.
Tamam süper. Ee, ne yaptı? yetmiş. Klavyeyi verdin. Mouse'u verdin.
Evet.
Ya kasayı neyi topladık daha dur bakalım abi. Daha dur bak.
Boş kasayı topladınız. yetmiş liraya monitör dahil.
<laughs> Tamamdır. Paramızı da veriyoruz. Bunu yüklenip yolumuza devam ediyoruz. Artık içindeki ana malzemeleri bulalım. Her şey başka.
Çıkar çıkar. yüz elliye çıkar bu iş size.
yüz elli bir şey değil mi? Çok iyi.
Şöyle iyi.
Çok iyi.
<laughs>
Çok iyi. Eyvallah. Paramızı ödeyip geliyorum. Şu an genel bir kısmı çözdük arkadaşlar. İşlemci alacağım. Anakart alacağım. Bunları alıp doldurduğumda inşallah sonra çalışan bir bilgisayar yapacağım kardeşlerim. Haydi şimdi gidelim bak. Pembe mouse'a zoom alabilir miyim? Pembe mouse'un güzelliğine bak ya. Öf vallahi bittik. İnsan bir poşet verir ya. <laughs> Tolga masum gidiyor. Mas masum. Maskem koptu. Hemen bir maske değişikliği gittim, maske aldım. Geziyoruz ya böyle. Geziyoruz böyle. Monitörü de ekip arkadaşımızdan birine verdik. Sağ olsun o taşıyor, Allah razı olsun. Ağırmış ha. Boş kasa bu kadar ağırsa. Ama eski ha. Bunlar nasıl arkadaşlar biliyor musunuz? Bak be, buna benzer vardı benim çok önceden. Böyle ses geliyor mesela. Oo diye tekmeyi bir atıyorsun ses kesiliyordu. Tekmeyi atıyorsun ses kesiliyordu. Abici güç kablosu rica edebilir miyim?
Tabii. Hemen bakayım.
Abi burada ne, ne değişti? Nere, nereden çıkarttı abi onu? He sepet her şey var. Oo çok iyi. Nedir baba bunun fiyatı? Ne diyelim buna? Bana on T L. O zaman şey diyor üç liraya <laughs> bu işi alırız. Eyvallah. Şöyle vereyim. Buyurun. Ya indirim yapın ya. beş beş. Dur dur abi. beş beş. beş liraya. Yani yeri tarif edeyim diyeceğim. Gelin diyeceğim de yani ben şu an kayboldum sanırım zaten. Ben şu an kayboldum. beş liraya da onu aldım. Aa burada işlemci de var bu arada. İşlemci de alacağım arkadaşlar. Doğru, burada işlemci de vardı, sormuştum. İşlemciyi de çözeceğim burada. Sonra ekran kartı ekran kartı bir şeyler yapacağız. Oo, yoruldum, bir kanter içinde kaldım ha. Tam hasta edecek havalar abi bu havalar. Değil mi? Esnafla çünkü hava muhabbetini yapmam lazım. Pazara geldiysen havayı, koronayı, her şeyi konuşacaksın. Tamam, bunu da aldık. İşlemciye bakalım. Bilgisayarımı şöyle koydum arkadaşlar, kolum bayağı yoruldu. Şimdi buradan işlemci alacağım. Anakart. Ee, hocam bunları sen yetmiş demiştin değil mi ilk geldiğimde?
Aynen dostum.
Ne kadar olur?
Tek, teklifin nedir?
Nakit. Vallahi gönül... Bak Tolga böyle yapıyor. elli diyor. Vallahi elli güzel olur be. Bir kasa topluyoruz. Olsun mu? Esnaftan Allah razı olsun. Bak bu kadar esnaf gezdik. Hepsi de elinden gelenin en iyisini yaptılar. Ki pazar videosunda da hatırlarsanız onlar da yapmıştı. Bu abimiz de kardeşimiz de yaptı. Şöyle bir yüz lirayı vereyim. elli liraya alıyoruz bir tane anakartımızı. Bakacağız artık kasayla uyumlu falan onları da. Bu arada sizler görmüyorsunuz da onları falan da deniyoruz, bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Seçiyoruz. Ona göre şey yapacağız çünkü yerleştireceğiz. elli liramızı da verdik. O zaman devam edelim. Ekran kartı bulmamız lazım. Arkadaşlar malların hepsini aldık, malzemeleri. Bunda ekran kartına gerek yokmuş, araştırdık. Taktığınızda eğer kasa çalışırsa hani direkt ekrana görüntü alırsınız dedi. Şimdi gidip evde şunları toplayıp deneyelim arkadaşlar. Haydi. Bit pazarından geldik. Mallar önümüzde arkadaşlar. Ortalama yüz elli T L'lik tüm ürünlerin hepsi burada. Şimdi toplamaya başlayacağız. İnanın çok merak ediyorum. Yani bu çalışacak mı? Çalışmayacak mı? Nasıl bir şey olacak arkadaşlar? Yani bir dünyaydı ya bit pazarı. Şimdi mallar burada. Kartı verirken arkadaşımız bize gereken tüm kabloları da ardından hepsini verdi. Tüm şeylerimiz burada. Hatta bir kısmı koltuğa koymuşuz. Onlar da yanımızda. Şimdi artık kasayı Tolga yatırayım bence. He? Ne diyorsun?
Yatır, yatır, evet yatır.
Değil mi? Yatırayım bence. Bu arada arkadaşlar bu üstünü falan eve girmeden bir tane dezenfektan su var. Hepsini, her şeyi sildim. Her şeyi sildim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz baba. Dışarıda onu beklettik bir süre. Evet.
E içi boş mu?
Aa, niye acaba? Boş kasa almadık mı? Boş kasa almadık mı?
Abi bu kadar boş beklemiyordum ben.
Yok, çok da boş değil. Yine bir kablo mablo bir şeyler var.
<laughs>
Hani bura şey, anakartın yerine koymuş.
İşte anakart, evet.
Dayı niye söküyorsun? Bizi zorluğa sokuyorsun. Ver böyle gidek. Bunu koy gidek. Şimdi baba, şurası güç yerinin. Doğru muyum abicim?
Hı hı, evet.
Tamam. Burada bir iki kablo var. Ya ben arkadaşlar eski kasalardan böyle bu tip, yani bu size şöyle söyleyeyim. Benim tahminim iki binler, hani iki bin beşler falan o civardan gözüme tanıdık gelen şeyler var burada. Ee, ona göre çünkü uyumlu şeyler aldık buralara. Ee, yani adam bize hepsini kasaya bakarak bunlardan nasıl şeyler yapılacağını hepsinin ayarını şeyini verdi. Orada hani böyle söyledi, arkadan bu olur, bu olur, bu olmaz. Şimdi abicim senin dediğin tarife göre, yani ben bilgisayarı var ya toplamayalı ne kadar süre oldu? Çok oldu ya. Çok oldu ya. Şimdi evet. Hmm.
Değil mi?
Kanka yok, ters oldu. Bir şey var.
<laughs>
Daha baştan ya. Daha baştan ya. Şöyle.
Heh, evet.
Şöyle olması lazım onun. Hmm, yine bir sıkıntı var da. Yine deliklere tutmayı.
Bence yukarı kaldıracağım ben onu.
Ha? Öyle mi diyorsun?
Yukarı, aynen. Şöyle tutayım.
Herhalde bunun parçalarını falan satmışlar ha Tolga. Kanka bunun şey yapmışlar, açmışlar, sök, söküp tek tek satmışlar top şeylerini.
Söküp değil mi? Ha, tek tek satmışlar.
Ama esnaf nasıl yardımcı oldu bize?
Vallahi ya, evet.
Nasıl yardımcı oldu kanka? Ha, harbiden doğru yönlendirdiler, ettiler. Mesela bir şey alıyoruz. Abi o gelmez diyor.
Hı.
Şunu al diyor. Sen iyi bir abiye benziyorsun diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu tamam mı? Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söylediler biliyor musunuz? Siz buraya çok geç geldiniz dediler. Gece üçte, Perşembe gecesi, o cumaya bağlayan gece üçte gittiğinizde en güzel elektronik ve en kaliteli mallar o zaman oluyormuş. Yani bakın gittiğimizde gerçekten çok eski Mac'ler gördük. Klavyesini bir değiştir çalışıyor. Hani bak eski ama. Ama ne kadar fiyatı? iki yüz lira. Başka ekran kartları. Biz mesela ekran kartı, ekran kartı öldük. Dedik ki yok bu ekran kartsız çalışır. Ekran kartı aldığınız zaman hani ekstrası oluyor dedik. Yani normal bunu da böyle takarsak çalışır mı dedi. Çalışır dediler. Yani göreceğiz. Şimdi ulan şunları bir silelim ya. Şu kasanın da üstünü şey yaptık da şunlar dozunun toprağının içinde. Şimdi on bura, burası diye biliyorum ben.
Onu onu sen buraya da taksan olur, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, hepsine olabilir.
Öyle mi diyorsun?
Evet ama seç orası olsun. Evet.
Şöyle bir tane tornavidamızı atalım bunu abi. Yetiyor mu ki ona? Vallahi yetiyor herhalde. Korkum ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Patlayacak
Hayır. Gerçekten çalışıyordur. Hani bir şeydir. Ve ben bunu şu an bozu, bozarsam üzülürüm yani, anladın mı? Hani belki adamların verdikleri bozuk değil ama ben başaramazsam üzülürüm. Şimdi bu burada. Bu burada. Allah'tan power tuşu falan filan şeyleri burada.
Yok, o şurada. O burada. O hazır.
Aynen yok, onların onların kabloları falan hazır. Tamam mı? Baba bak, bunların hepsi üstünde.
Onlar şey işte, RAM bunlar.
RAM. Aynen her şeyini. Buradan tekrardan teşekkür ediyoruz kardeşimize. Bunlar buraya aynen ağız kısımların oturacağı oturdu. Evet, anakartın vidaları sıktık. Şimdi e, burada sevgili kardeşim Togitay'dan bir yardım isteyeceğiz. Anakart taktım çünkü o da daha iyi anlıyor benden bu işleri. Ben en son ne zaman topladım? Bayağı bir zaman oldu. Tolga gel bro. Alkış o diye. <laughs> Ben bu kadar yaptım Tolga, yeter.
<laughs> Anakart toplamak için al. Şimdi şu oradaki şey var ya, kablo. Turuncu kablo.
Ha.
Onu kesmemeliyiz. O çok önemli bir kablo.
Ne diyor la? Şimdi bir dakika kardeşim, bu power.
Şunu, şunu şuraya takacağız.
Tamam bak, bu power. Sırayla mı gidelim?
Aynen, bir şuna takalım. Ha.
Yorucu ama oldu. Bir şekilde bağladık, taktık arkadaşlar. Ve şimdi sırada ne var? Fişleri falan filan, kablolarını, her şeyini taktık. Ve kardeşlerim, şimdi bak Tolga, şu bir ümit veriyor.
<laughs> Işık ve geldi, evet.
Bak şu burada bir elektrik akımı var bak.
Bir ışık geldi. <laughs> Evet, bir var.
Bir elektrik akımı var, tamam mı baba?
Ama o bilgisayarın çalışacağı anlamına gelmiyor.
Evet, bir, bir, bir şey var.
Evet, evet.
Yani devrelerden biri çalışıyor, biri çalışmıyor olabilir. Şimdi bir şey diyeceğim. Ne kadar topladık? Ortalama yüz elli lira falandı.
Evet, evet.
Değil mi? yüz kırk yüz elli lirayı para vardı. Ve şu an çok merak ediyorum.
Dur dur, daha ekran gelmedi.
<laughs> Dur. Abi fan çalışıyor. Şu an fan çalışıyor.
Aha.
Klavyeyi bağlamadık ki. Çünkü o şeyli, U S B'li klavye bulayım ya. Bu klavye çünkü Bluetooth'lu. Bunda şey olmuyor.
Yo, açılıyor, açılıyor, açılıyor.
Açılıyor mu? Dıt dedi. Dıt dedi. Dıt dedi.
Windows, Windows X P mi?
<laughs> X P. <laughs> Herhalde bu saatten sonra ekran çıkar mı? İşte bu be.
Be dur, daha çıkmadı ki. Belki hata.
Kanka X P yazısı gözüktü. Ok gözüktü. Hoş geldiniz diyor oğlum.
Hoş geldiniz. <laughs> Oho.
Gel gel gel. Bit pazarından yüz elli liraya topladın da. Gel pere gel. Allah. Babacığım şimdi sana bunlar toplamı yüz elli lira diyeceğim, anlayacağım mı bilmiyorum ama yüz elli liraya topladık bunları. yüz elli T L. Teşekkür ederim Pere Sobutay.
Kanka bu var ya benim iki bin bilmem kaçtaki bilgisayarım yani resmen. Vallahi kardeşlerim bir şey diyeyim mi? Yani bir ümitliydim bir ümitsizdim. Yani şöyle düşünüyordum. Abi bunları şimdi alıyoruz. Adamlar ne kadar çalışıyor da dese, şey de dese abi kaçıncı el? Bak ikinci eli geç, kaçıncı el? Yani şu bilgisayar falan kimin Allah bilir. Neydi yani, anladın mı? Hani bunlar neydi? Hepsini bir yerden toparladık bir şekilde. Birleştirdik ve emeğimizin karşılığını aldık kardeşim. Bir videonun da sonuna geldik. Gerçekten değişik bir video oldu arkadaşlar benim için. Uzun zamandır böyle bir işlere kalkışmamıştım toplama ve gittim bunu bit pazarında yaptım ve yüz elli liraya yaptım. Siz de bunun şerefine abone olun, beğenin. Kardeşlerimsiniz. Sizleri seviyorum. Tam buraya çıkan butona tıklayarak abone olabilirsiniz. Yanında da iki farklı video var. Onları da izleyebilirsiniz. Görüşürüz, gülüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Çalıştı da çalıştı.